Merhaba arkadaşlar. Bugün şah, bugün markette sadece kırmızı eşyalar aldım. Birer meyve suyu yapacağız ve kırmızı oyuncaklar alıp onlarla oynayacağız. Şimdi hemen başlayalım. Elimde poşet var ve bir sürü para var. Bu arada ee, şimdi hemen almaya başlayalım. İlk önce arkadaşlar tam şurada bir kırmızı Lego görüyorum. Bakın tam şurada kırmızı bir Lego görüyorum. Hemen onu alalım. Şöyle alalım. Koyuyorum arkadaşlar. Ve şu toplara bakacağım bakalım. Acaba var mıymış? Şunu bırakayım da bakayım. Şöyle var. Hmm. Evet arkadaşlar şöyle kırmızı cinsinden bir topumuz var. Bunu da koyalım. Böyle şeyimize, poşetimize. Başka ne var? Şurada bir itfaiye kamyonumuz var. Ee, beyefendi çekilir misiniz? Diğerlerine bakmak istiyorum da. A, tabii ki de çekileyim. Çünkü benim marketim ünlü yapıyorsunuz. Tabii ki de çekilirim. Ben isterseniz şurada da bekleyeyim size. Tamam. Arkadaşlar şöyle bir itfaiye kamyonu ve şöyle bir şey çantası var. Neydi bunun adı? İlk yardım çantası. Ay paket yaptım. Ve arkadaşlar paket de yapabiliriz isterse. Giriyor mu girmedi ama hemen bunu paket yapalım. Veyahut da yapmasam mı? Aa, dur. Ah, ben yapamıyorum ya. E, bakar mısınız? Evet. Şey ben bunu güzel de paket yapamıyorum. Paket yapar mısınız benim için? Tabii ki de yaparım. Tamam ben hemen yapayım şunu paket. Hmm. Oldu paketiniz. Tamam. Teşekkür ederim. Şuraya koyayım. Başka arkadaşlar kırmızı iğnemiz var. Ve turuncu başka top var ama o kırmızı olmadığı için almıyorum. Şey buraya ücretimiz kaç T L acaba? Hemen bir bakayım. Bir, bir iğne. Bir iğne. Bir hmm, bakayım. Hmm. Buraya ücretiniz yüz T L olacak hanımefendi. Tamam. Ee, Hmm. Sanırım yüz T L mi olacaktı? Şunu bırakayım, ben alayım. Evet. yüz T L. İşte. Tamam, hemen alayım. Teşekkürler. Şimdi hemen yatıralım bankamıza. Koyuyorum. Ve ol, ve oldu. Teşekkürler buradan alışveriş yaptığın için, bir şey değil. Hemen bunları alayım ve meyve reyonuna getireyim. Evet arkadaşlar. Bu arada porseleler var ama burada bir birkaç tane alıyorum. Burada kırmızı bir şapka. Bir şey. Ee, bu da alamadım. Iıı. Bu hocayı alabiliyor muyum? Evet. Hemen şunu hediye paketi yaptırayım ben yine arkadaşlar. Hemen şunu şöyle koyayım. Şey beyefendi, porselen reyonundan aldım ben bunu. Hediye paketi yapar mısınız? E, tabii ki de yapayım. Tamam, teşekkürler. Hı. Evet arkadaşlar, bunları aldım. Şimdi buraya da en sonunda diyoruz. Tamam, buraya gidelim. Evet, evet papa. Aa, evet arkadaşlar, acaba e, papağan mı alsam? Şu, e, isterseniz size, isterseniz size buradaki elimdeki cam bardağı verebilirim. E, çünkü pek param yok benim. Cam bardak mı? Üf, tamam hadi alıyorum. Aldım o verdiğiniz cam bardağı. Şimdi cebime koyacağım. Ama bir daha böyle yapmayın. Üf, tamam. Koydum tabii. Tamam ya. Bir daha da yapmam. Verin bana evcil hayvanımı. Of of. Alın kediniz. Yaşasın, çok güzel. Yaşasın. Bu arada o kediyi kiraladınız. Gerçekten almadınız. Üf, tamam. Zaten ben bu zaten ben biraz daha geziniyordum. Ben gidiyorum zaten. Hiç de güzel değilmiş A V M'niz. <laughs> Güzel. Hı.
Kedimi şuradan da biraz yiyecek. Beyefendi o yiyeceklerin parası var. He he ben bir şey mi aldım ya? Ben de şu içtiğim kahveyi kapatayım. Bye bye. Sıradaki kişiye bakabilirim. Merhabalar. Ben kırmızı evcil hayvanlardan istiyordum. Kırmızı mı? Kırmızı mı? Evet. Ve veyahut da yok istemiyorum. Vazgeçtim ben. Evcil hayvan istemiyorum. Boşuna mı beklediniz hanımefendi? Evet, sanırım biraz öyle oldu ama istemiyorum. Tamam o zaman hanımefendi. Hmm, burada dükkan varmış. Bakalım kırmızı yiyeceklerde sıra. İlk önce adı şişe alayım. Hmm. Kırmızı domateslerden iki tane alayım. Hmm, ketçap alayım. Ketçap, ketçap, ketçap. Başka ne alacağım bilmiyorum. Bunlar yeter bana. Bir de var ama kırmızı değil. Karides var. Onlardan alayım ve şuradaki şeyde alayım. Bunlar acaba buna karıştırılıyor mu? Karıştırılmıyor mu? Ne? Evet. Bunları istiyorum. Kaç T L tuttu? Hepsi iki yüz T L. Yam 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 yam. Aa, hepsi, tüm aldıklarımızın tutarı iki bin on dört on bin T L. Oyuncakları da mı? Oyuncakları saymayın da. Almadım. iki bin on dört T L. Oo, zengin oldum. Hmm. Teşekkür ederim. Gidebilirsiniz. Bay bay. Hmm, hadi gidelim bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi evime gidiyorum. Evet arkadaşlar, eve girdim. Şimdi eve içeri giriyorum. Şimdi arkadaşlar üst katta mutfakta atayım dedim. Aynen hem de mutfağa gidiyoruz. Ding. Evet arkadaşlar, üst kattayım şu anda. Ee, şimdi hemen mutfağıma geldim. Bu arada bunu da diğer videomdan hatırlıyor musunuz bunu? <laughs> Şu anlık şurada.
Hadi. Ne alaka? Evet arkadaşlar, eşyalarım burada. Şimdi hemen başlıyorum. Bu arada arkadaşlar bu yaptığım şeyleri dışarıdaki çocuklara bağışlayacağım. Aslında ben videonun konusunu değiştirmeye karar verdim. Dışarıda yaşayan çocuklara bunları arkadaşlar bağışlayacağım. Evet, doğru duydunuz. Çünkü onların da yemeğe ihtiyacı var arkadaşlar. Şimdi e, bunları onlara bağışlamaya gideceğim. Ama neden buraya geldiğimi de sorarsanız buradan e, arkadaşlar bu dolabın içindeki şeyler var ya, onlardan aldım. Şuradan bardak alıyoruz ilk önce hemen. Evet arkadaşlar, şurada iki tane bardağımız var. Ama bizim daha çok var. Hemen ben arkadaşlar kilerden mi alayım? Burada var mı başka? Evet, kilerden almaya gideyim. Hemen geliyorum. Arkadaşlar kilerden şöyle dört tane kadeh buldum. Başka şeyler de vardı ama onları şey yapmalarını istemedim. Onların olmasını istemedim. Şimdi hemen bunları kadehlerin içine o şeylerden dolduracağım. Bu hediyeler, eşyaları onlara götüreceğim. İlk kadehe çilek dolduruyorum. Evet arkadaşlar. İlk kadeh tamam. İkinci kadehe şu doldurdum. Hatta doldur. Şu ikinci kadeh. Üçüncü kadeh çikolata. Dördüncü kadehe ise limon dolduruyorum. Ve hazır arkadaşlar. Şimdi hemen bunu götürüyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi hemen başlayacağımız yere geliyoruz. Orada görüşürüz. Dıt dıt dıt. Dıt dıt dıt. Dıt dıt dıt. Evet arkadaşlar, başlayacağımız noktaya geldik. Şimdi onların yanına gidiyoruz. Nım dım dım dırıt dırırım. Merhabalar. Merhaba. Merhaba. Biz burada çok mutluyuz. Evet, ben de size bir şeyler bağışlamaya geldim. Ne? Ne? Çok duygulandık. Bu zamana kadar hiç kimse bize bağış yapmaya gelmemişti.
Yaşasın. Evet, işte yemekleriniz. Vuhu, çok tatlı olacaklarına eminim. Hadi hadi hemen yiyelim. Evet, hadi yiyelim, hadi yiyelim, hadi yiyelim. Tamam. Evet, ilk öncelikle yemeklerinizi vereyim. Hemen şuraya koyuyorum yemeklerinizi. İşte yemeklerinizi de afiyetle yiyin. Aa, çok tatlı görünüyorlar. Hmm. Yum yum, biraz şunları tutam. Domates. Yum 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 yum. Ben domatesle doydum. Biraz da şu. Acı şu. Acıyı çok severim. Yaşasın. Biraz karides. Hadi. Hadi biraz domates yiyelim. Ben de karidesi devam edeyim. Teşekkürler. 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 Evet, şöyle içeceklerimiz var. Yaşasın. Yaşasın. İşte bu senin. Bu senin. Bu sizin. Bu da senin. Hadi yiyin. Bunları da alayım. İçine de. Çok tatlılar. Tamam, alayım kadehleri. Şurada küçükleriniz için hediyeler var. Ve porselen takımlar. Hadi alın. Bu harika, bu harika, evet harika, harika.
Hadi bunlardan alacağım. <laughs> Bu hediye paketi. Ve burada hediye paketi var. Ben bunu istiyorum. Ben bunu istiyorum. Bizim için porselenler gelmiş. Bu da benim olsun. Çünkü bunlarda da porselen var. Şimdi porselen yazıyor. Hayır, porselen yazmıyor. Bak tatlım. Bak, bak tatlım, üzerinde porselen yazıyor. Aa doğru, evet, tamam, senin olsun. Ben de bunu ayarlarım o zaman bunu. Ve bunu beğendim. Ay ben de şu topu alayım. Hayatımda top sektirmeyi ve kule yapmayı çok sevmişimdir. Ve bunu istiyorum. Hadi atsan. Ne? Bu porselen mi ya? Ha, ilk yardım yazacakmışım, özür dilerim. Hem bu oyuncak yanlış vermişsin. Karıştırmışsın. <laughs> Size küçük bir şaka yapmak istedim. Ha. O zaman bu da benim. Aa, bu porselen. <laughs> Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Teşekkürler. Çok teşekkür ederiz size. Evet, evet. Bunları ömür boyu saklayacağız. Şimdi biz gitmeliyiz. Nereye? Evimize gitmeliyiz. Bay bay. Bay bay. Gittiler. Çok tatlı bir aileydi. Bunlar da zaten ihtiyacım yok. Çöp atayım bari. Hmm. Hmm. Bu ne? Aa, burada krampetler var. Bakın arkadaşlar. Keşke yanına krampet de verseymişim. Neyse. Burada bir sticker kitabı varmış. Hmm. Aslında bu iş o kadar da kötü değilmiş ama. Bakayım bakayım neler var başka. Burada gelecekleri de varmış. Neden o kağıtlarla dolaşıyorlar? Bir evcil hayvanları da. Oho, burada bir sürü gelecek var. Şöyle açayım da bari görsünler.
Neyse dışarıda yaşayan dışarıda yaşayan. Dur başka ne varmış? Oo, burası çok güzel. <laughs> Ay çok eğlenceli. Vallahi burada doktorluk yeri bile varmış. Bakayım. Wow. Çok güzel. Oo güzel bir yer evet. Gerçekten güzelmiş ama yani şu e, e, dur bir saniye. Elime şu eldivenleri giyeyim. Öyle onu atayım ben de çöpe ya. Aynen hemen dizik atarım onu da. Aferin bana şey. Hadi artık eve gideyim. Arkadaşlar hemen şimdi arkadaşlar bu mekan biraz çirkin, evde ise bay bay yapacağım. Hemen gidelim. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 dum du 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 dum. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du. Du ri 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 ri. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du.